Eğitim Bir-Sen Balıkesir Üniversitesi Temsilciliği Basın Yayın Sekreteri Mesut Balyemez, temsilcilik adına yaptığı basın açıklamasında, üniversitemizde özellikle teknik personel için yıllardır ünvan değişikliği sınavı yapılmamıştır. Mevcut boş kadrolar başka kurumlardan yönetici atanması suretiyle sınava gerek duyulmadan doldurulmakta, tabii bu da çalışanlarımızın moral motivasyonunu bozmaktadır. Temsilcilik olarak bu yıl içerisinde memur şef ve şube müdürlüğü kadroları için görevde yükselme, teknik personel için de ünvan değişikliği sınavı istiyoruz. Ayrıca akademik personelimizin de yardımcı doçentlik, doçentlik ve profesörlük kadrolarının zaman ve hak kaybına mahal verilmeden verilmesini talep ediyoruz dedi.
Biz üniversitede memur, şef ve şube müdürlüğü kadrolar için sınav istiyoruz. Teknisyenler için de ünvan değişikliği sınavı istiyoruz. Ayrıca üniversitemizde görev yapan akademik personelin verilmeyen ünvanlarının, kadrolarının zaman kaybı olmadan, insanlar hak kaybına uğramadan verilmesini istiyoruz. Biz Sayın Rektörümüzün bu konuya eğileceğini ve kısa bir sürede çözeceğine inanıyoruz. Ancak biz Eğitim Bir-Sen BAÜ temsilciliği olarak yapmamız gerekeni e, yapmaya çalışıyoruz. Ve burada biz e, Balıkesir kamuoyunun da bizlere destek vermesini e, bekliyoruz, umuyoruz.
Balyemez eylem kapsamında bir imza kampanyası düzenlediklerini ve sorun çözülene kadar pazartesi gününden itibaren haftada bir gün eğitim öğretimi aksatmayacak sembolik eylemler yapacaklarını belirterek herkesi destek olmaya davet etti.
Bu eylem yerel olacak. E, aynı zamanda eğitim öğretimi aksatmayacak bir şekilde haftanın bir günü dediğimiz gibi cuma günleri e, sembolik birer eylem olacak. Bunun ilki dediğim gibi yakalarımıza siyah kurdele takmak suretiyle olacak. Daha sonraki e, diğer haftanın eylemini daha sonra belirleyeceğiz inşallah.